Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün yine Roblox videosu çekiyoruz. O zaman hadi başlayalım. Yanımda Seyit var. Seyit merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf'un arkadaşıyım.
Evet. Evet.
Çektim ya.
Çok güzel belirtti kendini.
Aha gördüm seni, gel.
Oğlum ben daha kendimi göremiyorum. Kendim yüklenmedim. Önümde bir kafa var. Sadece senin kafan gözüküyor.
Hmm.
Ben çocuk olacağım kanka. Bir saniye. Şu anda hiçbir şey görmüyorum.
Allah benim, bu ne?
Oğlum hiçbir şey görmüyorum ben şu an. Kafanı görüyorum bir tek ben senin. Kendimi hiç görmemiyorum. Bir saniye. Oyun bir kendini yüklesin.
Yapsana.
Oyun bir kendini yüklesin kanka. Bir dönme etrafında. Mesmeni'den ders mi aldın? Mesmeni'den ders aldım. Heh, yüklendim sonunda ben de. Aa, köpeğim de varmış. Hav. Kanka köpeğim çok kötü yerinde duruyor ama var ya. <laughs> Ben çocuk oldum. Dur şu köpeği bir yok edeyim. Çocuğun köpeği mi o? Ben bir kendime geleyim. Eski halimize dönelim. Döndüm değil mi şu an? Ben kendimi göremiyorum. Hala yokum.
Şu anda küçük değilsin ama.
Tamam dur küçüleceğim. Baba.
Daha küçüldün.
Baba. Hadi gel. Oğlum bende hiçbir şey yüklenmedi. Senin ben hala arada bir kafanı görüyorum.
Hadi arabaya binelim.
Baba. Araba nerede oğlum? Hani araba yok ya. Lan oğlum nerede sesi var? Araba yok. Aa, tekerlekleri gözüküyor. Şu mu? Bu sanırım.
Ya o değil, o değil. O değil lan.
Oğlum binemiyorum. Ha bindim.
O değil, o değil.
Bu değil mi?
Oğlum o değil.
Aa bindim.
O değil ki araba.
Heh, oyunlar yüklendi tamam. Oğlum o traktör müymüş?
Bak buradayım, burada.
Dur lan ben arkaya bineyim. Ön, önden çok çirkin gözüküyor. Ben aşiretim ha. Ya şundan bir çık.
Hadi banka soyalım.
Umarım bu sefer kaydı başlatmışımdır. Yine üzülürüm. Oğlum banka soymayalım.
Neden?
Ya baba gel ya aç ya Seyit gel ev kuralım hadi, aileyiz biz. Aileyiz diyorum. Sen sen babasın, annemiz yok.
Annen nerede?
Annemiz yok.
Şuraya nereye koyuyorum?
Ama koy işte rastgele bir yere. Sanki var ya otopark var da burada çok kalabalık. Kanka orası tutulmuş tutulmuş. O ev tutulmuş.
Aa. Ya çok güzel.
Oley babamın arabasını kaçıracağım. Hadi baba eyvallah.
Ha, dur baba geliyorum. Yok etme geliyorum. Dağları taşları bayırları dele dele geliyorum. Seyit, küçük bir problemimiz var. Araba sıkıştı. Eh.
Neredesin lan?
Aç garajı.
Aç garajı.
Aa, ah, ah, ah. Soktum. Seyit beni ev arkadaşı yap beni, ev arkadaşı yap, ev arkadaşı yap.
Küçücük boyuna. Tamam. Gel lan buraya.
Yap beni ev arkadaşı yap. Şunu kabul etsene Seyit, çok komik bir şey olacak. Bir kabul et. <laughs>
Beni odama götür.
Odana mı? Oğlum ben atmayayım. Ama yine de hoşuma gitti. Gıdıdık gıdıdık gıdıdık. Ah.
Ben banyo yapacağım.
Babam banyodayken gizli gizli şimdi onun kredi kartını kullanacağım. O bankaları buldum. Çıkır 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 çıkır. on bin T L'sini aldım. Şimdi ona mesaj.
Neredesin?
Buradayım baba. Şimdi sana mesaj geliyormuş. Dululu tut tut telefonunu al. Bakıyorsun on milyon doların gitti.
Al. Lan. Gel lan.
Dululu tut.
Şimdi seni yendim. Gel lan buraya.
Ha. Baba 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 bak bunu meyve suyu içerek konuşabiliriz.
<laughs> Gel buraya.
Bunu meyve suyu <laughs> delidir, yakalayın. Çıplak çıktı. Delidir. Delidir.
Gel lan buraya.
Delidir. Ne diyeyim abi? Oğlum silah mı lan o? Baba ne yaptın sen? Çıldırdın artık. Adama bak, çocuğuna silahla sıkıyor. E o da durur mu? Al, kır, alır o kredi kartını <laughs> seni sana getirttirir. Arkamdan deli gibi geliyor ya. Arabayla kovalamıyor Allah'tan. Ama ben üzgünüm. Kaç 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 kaç. <laughs> Gitti o da sıkıntı almış.
<laughs>
Oğlum senin daha çok kırık fırın ekmek yemen lazım. Sen bana motor sen bana motor sürmeyi öğretmeyecektin baba.
Gel lan.
Sen bana motor sürmeyi öğretmeyecektin. Sen bana motor sürmeyi öğretmeyecektin.
Gel lan buraya.
Baba sen bana motor sürmeyi öğretmeyecektin. Aynı motorla kovalıyor ya seni manyak.
Ben de abi. Lan.
Sen bana,
Lan benim motor.
sen bana motor <laughs> sürmeyi öğretmeyecektin. O geri geri geliyor ya.
Gel lan buraya.
Şundan bir saklansam daha güzel bir motor alacağım da. O bir dursa ben de alacağım.
Al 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 al.
Gel lan buraya.
Ne haber baba? Sen beni artık bir yapayım.
Ya beni banyo yaptıracak. Ben banyo yapıyorum ya.
Banyo yapıyordun ama deli gibisin. <laughs> Çıktın dışarı.
Gel lan buraya.
Sen, sen ama benimle daha çok fren ekmek yemen lazım. Onunla beni kovalarsın sen he. Külüstürle beni kovalıyor. Lan o ne? Polis çıktı.
Polis abi yakala şunu polis. Lan duvara çarptım. Yakala yakala onu yakala lan yakalasana.
Polis beni yakalayamaz. Yasaktır.
Polis de birlikte silah atıyor. Gel lan buraya. Ya kayboldu.
<laughs> Daha ararsın artık.
Nerede bu?
<laughs>
Polis gel şuradan gidelim. Polis de seni arabaya çıktı valla.
Oradan gidin.
Lan evin kapısı açık.
Ben değilim.
Kapı. Otoparkta mısın? Lan evime birisi girmiş.
Lan elimi kısılmış. Esselam. Oğlum arabaya ne? <laughs> Aa kanka motoruma kız attım.
Lan kız bindi lan motoruma.
Motoruma kız attım, önünden geçtim. Bak bak. <laughs>
Gel lan buraya. Oy.
Abi arkamda kız var. Ben sürmüyorum, kız sürüyor, o ben değilim. <laughs>
Gel lan buraya.
Sen beni külüstürle aramaya devam et.
Herkes beni biliyor lan böyle.
Tabi gülersin. <laughs> Tabi güler. Ben olsam ben de gülerim.
Kaybettik lan seni.
Sen beni daha çok araman gerekiyor. Oğlum polis.
Oğlum ben boş boş bunu neden takip ediyorum? Gitsin sokaklarda şey.
Polis motoru var mı?
Eve de almayacağım onu.
Emin misin, ben giremez miyim?
Lan gel lan buraya.
Garajı açalım. <laughs> Lan arkamdaymış. <laughs> Ters tepki yaptım. Burada bekliyorum onu yokuşta. Yokuşun orada bekliyorum.
Ben gideyim banyomu yapayım.
Ben de gideyim on milyon doları tekrardan harcayayım.
Lan.
İnşallah garajdan çıkmaz. Kanka birisi senin evine girmeye çalıştı. <laughs> Ay, ben o eve girerim ama. <laughs>
Ya ablacığım motoru al git.
Dırın. Dırın. Dırın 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 dırın.
Lan evim kim?
İn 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 in. İn kanka in. İn lan. Kanka motorumdan atarım bak. İn.
At.
Atayım mı?
At.
Attım.
Gel lan buraya.
<laughs> Ya abi ben bu motoru kilitleyeceğim ha ama. <laughs> Oğlum insene aşağı. Tamam da baba. Tamam baba ben seni evine götüreyim. Orada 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 indir, orada inersin.
Ben uyuyacağım. Akşam oldu, eve bırak beni.
Bir şey değil mi baba? Sen tam bir orospu çocuğusun.
İn, in lan.
İn aşağı.
İn lan.
E sen indin. Benim inmeme de bekleme. Daha çok fırın ekmek yiyecek ya.
Ya.
Dırın. Dırın. Dırın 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 dırın. Dırın. Dırın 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 dırın.
Ben sana gelmedim.
Psikopat ya. Psikopat. Psikopat. Psikopat var. Psikopat var. Psikopat. Psikopat var. Abi garajına girdim üç tur görmedim hala. Garajına girdim, garajına girdim hala beni görmedi. Bak bak orada nasıl da bekliyor. Garajın içinde ben yer miyim? Kameralardan görüyorum seni herhalde. Hala garajın içinde bekliyor ya. Lan açtı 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 açtı, ben açacaktım. Durun. Durun. Psikopat lan bu. Bir daha geleceğim.
Gel. Geleceğin varsa göreceğin de var.
<laughs> Eminim vardır. Yokuştan ağrı bir daha geleceğim ha. <laughs>
Lan.
İnlemez ya.
Bilmiyorum lan.
<laughs> İnlemez. Aşağı in kanka aşağı in.
Evinde bırak beni.
Dur baba. <laughs> Dur baba ben seni evine bırakayım. Dur garajına kadar da sokayım hadi.
Garaja bırak, garaja.
Lan! Psikopat baba.
<laughs>
Aç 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 aç. Oğlum in lan aşağı. <laughs> İn lan aşağı. Dur baba tamam tamam. Garajına kadar götüreyim dur. Dit. Dit. Küçücük ayaklarımla nasıl gidiyorsan. Ben yer miyim ya? <laughs> Ya kanka insene.
İnme kanka, vazgeçtim. Yine geleceğim.
Aa, disco açılmış, bir dakika.
Ben gidiyorum.
Disco açılmış.
Hangi disco?
Hani disco yapıyorduk ya, disco disco.
Gidelim mi? Arkamdan <laughs> tekerlekli sandalyeyle geliyor. Ay yazık.
Ne bileyim, elime bu geldi.
<laughs> Arkamdan tekerlekli sandalyeli. Sandalye. Baba ben diskoya gidiyorum, sen gelme. Kapatalım şurayı da. Heh. Şuralara kutu koyayım da babam giremesin. Ben de giremiyorum, imdat. İmdat baba, aç kapıyı. Baba aç kapıyı. Aç, aç, aç. Tamam baba sen çık şimdi. Baba sen beni en son kovalıyordun.
<laughs> Wow.
Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir mermi? Bu kadar mermiyi dolduracağına kara delik mi ya bu? Ben senden önde oldum. Ama ne ya? <laughs> Çok önde oldum böyle de. <laughs> Çok önde oldum.
Motorunu çalıyorlar.
Çalamaz ki, kilitli o. Baba kapıyı aç. Şuradan tam bir.
Sen yine mi geldin lan?
Niye baba? Babam beni en son kovalıyordu. on milyon dolarını bir daha çalasım var.
Gel lan buraya.
Baba bas. Eee... Ya kızım insene motorumdan. <laughs> Dans ederek motor kullanıyorum kanka. Dırı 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 dırı. Açın lan kapıyı.
Gel.
Bekle geleceğim. Şu parti bit.
<laughs>
Ben aşuratım o. Disco disco.
Aa!
Kanka umarım bam yemem ha. Bamlı şarkılar değildir değil mi? Dislike'li şarkılar değildir umarım. Dislike atmaz. Yok lan, YouTube dislike kaldırdı ha.
Tık bir daha mı geleceğiz dünyaya? Ben şu an nereden oynuyorum biliyor musun? Kayıt yaptığım yerden oynuyorum şu an. Kayıt yaptığım yere bakıyorum. İkinci monitöre bakıyorum. Oradan oynuyorum. Neyse şuraya bakalım tekrardan.
Oğlum ben de İngilizceye döndüm.
Kanka sen de bu oyunda bir şeyler oluyor. Baba beni.
Yağmur yağıyor.
E, babam şimdi benim mecbur eve alacak. Ben mecbur gireceğim.
Hayır lan gelmiyor ondan eve.
Ben senden önce gideceğim. Nırı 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 nırı.
Git git.
O zaman nasıl giriyorum görürsün.
Aa kar yağıyor.
Yemin et kanka. Oğlum ev, ev nerede? Vay şerefsiz. Vay şerefsiz.
Ben başka yere yapacağım evi.
Vay şerefsiz. Gel lan buraya, bir daha aynı yere yapacağım.
<laughs>
<laughs> Atla bindim motoruma. Gel buraya gel gel. Gel buraya gel. Daha çok fırın ekmek yiyeceksin. At, ben attan daha hızlıyım. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Atın eninde sonunda yürüyecek. Kanka <laughs> yardım edin. Selam okuyacak.
Aha.
Kanka bir yardım et ya.
Bana ne?
Allah'ını seven varsa Allah.
Ben uçtum bile.
Emin misin? Senin yanındayım şu an. Arkana bak.
Ha arkandasın. Ana yürü. Oha atla geliyordu.
Ben de at aldım. Dur ama ben alamıyorum. Benim niye at ehliyetim mi yok?
<laughs> Lan suya girdim.
Yukarı çıktı, dağa çıktı bu.
Aha dağa çıktım.
En azından ben seni dağda her yerde. Aa buldum buldum buldum, şeye girdi bu.
Lan.
Bu yata girdi. Oğlum atım suyun karın içine battı. Lan burası suymuş.
Ha ha yattayım evet. Doğru diyorsun evet evet.
Lan burası suymuş deminden beri. Neyse ben eve gidiyorum.
Vay ben sokakta yaşıyorum galiba.
Sen sokakta yaşa baba. Gelme daha.
Aa kulüp açılmış.
Hangi kulüp lan? O kulübün yerini biliyor musun? Kanka bir şey diyeceğim. Senin aldığın ev hangisi? Ben onu çok seviyorum.
Bu söylemem.
Ne olur. Sana yalvarmıyorum zaten. Ne olursun sen Allah Allah tuttu altın Mersin.
Bakmış sen nerede?
Tamam lan buldum, gerek kalmadı ama ben onu almayacağım. Ömer'in aldığı evi alacağım lan. O Ömer hangi evi seçiyor acaba? Çok merak ediyorum ha. Öyle bir tane ev çünkü ben bulamıyorum.
<laughs> Arkana baksana.
Görüyorum kanka. Ne, ne yapıyorum lan ben atın orasında?
<laughs>
Ya abi Ömer hangi evi seçiyor ya? Sürekli aynı evi seçiyor ve ben o evi hiç bulamıyorum. Sanırım sanırım şunu seçiyor.
En altta, en altta.
Lan nereye gidiyorsun?
<laughs>
Yok bunu seçmiyor ya. Abi hangi evi seçiyor ya? Lan buldum. Bunu seçiyormuş. Vay şarap. Dur ben de şimdi onu seçeyim. Oğlum aynı yerdeyim. Bir tut lan şu evi. Lan oğlum Seyit. Seyit. Lan oğlum benden önce çocuk tutacak. Tuttum. Ama yapamıyorum. dokuz dakika bekleme süresi var. dokuz dakika.
Gel yanıma.
Olamaz.
otuz iki ile gidiyor.
Yani iki tanesi zannediyorum.
Bekle bekle bekle.
Ya şu.
Ya, ya.
Şu. Ya bana ne, ben dokuz dakika bekleyemem. İftara bekledim o kadar. İftara da bek. Yo lan bu da değil ki Ömer'in aldığı ev. Garaj vardı altına.
Ya onu da ben biliyorum biliyorum.
Hangisi? Alsana sen. Senin süren yoktur. Dur ben çıkayım. Evi yok ettim. Evet. Dur. Sen alsana bir onu evi.
Sen alsana bir Hangisi abi bu ya?
Hangisi abi o ya? Nereden alalım? En altlarda mı? Ha? Ha? Yok annem. Ha? Bana. Yarın giderim. Şimdi orası beni yoruyor zaten, yorgunum. Bu mu kanka?
Evet.
Orada bir tane araba var. Ha nereden aldın bunu? En altlarda mı? Aç garajı aç.
Yo.
Garajı aç. Nerede abi bu ya? Ben bu evi hiç bilmiyorum. Dur ben de alacağım. Sürem var. Senin yanına komşu olacağım. Komşu. Oğlum ya ben evi alana kadar tutulmuş.
Neredesin?
Bekle dışarı çıktım iki dakika. Ev al. Ev tutacağım. Aa burada motor var. Dur şunu bir süreyim. Bununla ev bakmaya gidiyorum. Lan motor kilitli. <clears throat> Burası dolu. Tutulmuş bu ev.
Abicim burada sen ev bulamazsın.
O zaman uzakta bulurum.
Hoppa hoppa.
Aa nereden gidiyorum?
Lan.
Seyit beni burada hayatta bulamaz.
Bulduk.
Nerede lan? <laughs> Lan başka yer yok mu ya?
Aa kız ölmüş. Nereye gidiyor?
Lan abi ölürse ölsün. Neden?
Sen kendi de
İşte sen şarkılar söyle içimden abi.
burada hiç ev bulamazsın.
Emin misin?
Eminim.
Bak şimdi nasıl bulacağım? Gelme sen gelme, ben trene bineceğim. Bin bin bin, kapan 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 Allah. <laughs>
Lan.
Lan nereden kapanıyor bu tren?
Nereye gittin lan sen?
Oğlum aynı yere gidiyorum.
Sonunda kapattın.
<laughs> Oğlum niye geliyor peşimden psikopat?
Kayboldu lan.
Abicim psikopat. Lan kapan artık kapı. Aa tren süreceğim.
Ne?
Tren süreceğim.
Lan sen nereye gidiyorsun?
Oho ben tren sürüyorum şu anda. Başka yere gittim artık, o trende değilim. <laughs> Tren sürdüm.
Bakayım burada.
Binaların olduğu yere gittim. Binaların olduğu yere gittim. Işığı yak ışığı. Oğlum artık bir duralım lan. Tamam dur dur.
Aha.
Lan nereye geldin? Dümen dümen.
<laughs>
Acil durum. Şuraya gidelim.
Nereye gitti lan?
Sen başka tren, ben başka tren. Abi bu tren nasıl duruyor? Ben durdurmasını hiç bilmiyorum. Kralların oraya gittim.
Sen nereye gittin?
Dur geleceğim, bekle bekle. Bekle al geliyorum. Trenin içindeyim. Bu tren neden durmuyor acaba? Durabilir misin? Abicim Allah rızası için dur da treninden ineceğim.
Ben martılara gittim.
Martılar neresi lan?
Martı var ya böyle.
Oğlum ben trenin içinde binaların oradayım. Binaların oraya git dedim, oradayım.
Binaların orada mısın? Tamam geliyorum.
Evet. Allah aşkına bu treni nasıl durduruyoruz?
Önüne geçiyorsun duruyor.
Kapının. Dur bakayım. Aa bu kadar basit miydi abi? <laughs> Gel şöyle ağaç mağaç var ya, oraya gidelim. Götürüyorum. Ağaç mağaçların oraya.
Ağaç. Ağaç sesi ağaç ağaç.
Dağ var böyle. Dağ var böyle, dağ dağ. Dağlar kadar. Neredesin?
Ağaçlardayım. Ağaçlara gittim.
Vay.
Neredesin ağaç?
Vay.
Gel neredesin?
Durdurdun mu? Lan sen treni mi durdurdun? Ben trendeyim.
Gel sen dışarı çık dışarı.
Bir şey diyeceğim abi. Trene acaba nasıl biniyor? Sen bir binsene. Sen bir binsin.
Aa, trenin üstüne bindim.
Ay tren gidiyor. Kanka sen.
Trenin üstüne bindim.
Dur dur orada kalsana, orada kal. Hala trenin üstünde misin?
Evet.
Kanka sen bir trene binsene. Acaba tren gittiğinde nasıl oluyor? Merak ettim. Dışarıdan bakılınca. Bir git. Tren yokmuş mu gibi? Oğlum sadece camları kapanıyor lan bu trenin. Gitmiyor ki, oradan içeriden gidiyormuş gibi gözüküyor ama gitmiyor.
Aa, gidiyorum. Oğlum burası çok güzel saklanma yeri lan.
Neresi?
Gel.
Geleyim. Ben? Heh, neresi? Oğlum ben oraya çıkamıyorum. Dur büyümem lazım.
<laughs> Verdim al.
Büyümem lazım. Büyümem lazım. Başım yansın.
Oğlum bir anda büyüdü.
Aa tam saklanmalık. Dışarıdan gözüküyor mu? Gözüksem bile ben buradan küçülürüm.
Buradan küçül. Hiç kimse göremez seni.
Bak bakayım gözüküyor muyum?
Bakayım. Hiçbir şey gözükmüyor vallahi.
Sonra ben. Tamam sen gel bakayım, sen büyükken büyükken bakalım bir de. Sen büyüksün ya, ben küçülmekle uğraşmıyorum. Gel bakayım. Sen de gözükmüyor. Çok güzel. Tamam bu tren ama var ya sahtekar ha. Kapıları kapatıp gidiyormuş gibi yapıyor. Camları da kapatıyor. Yolcu yolcu nereye? Ben kralların oraya gidiyorum. Ben kralların oraya gittim.
Korna Efe'yi konuştu. Krallar ama ben de geliyorum.
Gel. Kralların.
Abicim biz metroda ne yapıyoruz? Gezek ya. Geceleri akak.
Aa ev buldum. Evlerin oradayım. Buradan ev alabilirim.
Aa, en bulmuş. Vay canına.
Tamam burayı ben tuttum. Artık burası benim. Aa Brookhaven yazıyor. Bak şimdi oraya ne yazacağım.
Oraya ne yazacağım?
Ben de buraya çıkalım abicim.
Dikkatli bak.
Arabada gaz pedal.
Arabada gaz pedal yazacağım kesinlikle. Bak yazdım. Çok güzel şekilde yazdım. Tam cuk oturdu bence oraya. Bak. Bak ne yazmışım.
Arabada gaz pedal.
Baba bak ne yazdım oraya. Tabelaya. Git bak.
Yiğit mal.
Ben de bu arada kartalların oraya gideyim. Bir de bir <laughs>
Kartal değil. Ben orayı değiştireceğim. Görürsün.
He?
Bak şimdi görürsün. Ne yazdığımı.
Aa, Seyit'in or Seyit'in evinin oraya geldim. Ne diyeceğim? Ne yapacağız? Merak ettim. Dur geliyorum yanına. Biz krallığın oraya gitmiştik. Gidelim. Geldim kanka, yanına geldim. Kapının önünde. Kapı bir dur. Geldim. Bakalım ne yazmış. Bakalım ne yazıyor. Şimdi diyecek geri zekalı Yusuf yazacak. Ben biliyorum. Yusuf otuz bir. Bak şimdi ne yazacağım.